Bakın bu adam elleri ve ayakları sıkıca bağlı halde derin bir uykudayken altındaki tahtanın yavaşça kesildiğini hisseder. Dehşet içinde yanında uyuyan kadını uyarmak ister fakat sesi çıkmaz. Tahta tamamen kesilince adam karanlık bir boşluğa düşerek sürüklenir. Kendine geldiğinde bilinmeyen gizemli bir ormanın içindedir. Aniden karşısında pembe renkli tuhaf bir yaratık belirir. Yaratık adamın ağzını zorla açar, kendi karnını keser ve içinden çıkardığı yumurtayı adamın ağzına yerleştirir. Adam yumurtayı istemsizce yutar ve karnı hızla büyümeye başlar. Tam o anda başka bir saldırgan yaratık ortaya çıkar ve pembe yaratığı sertçe savurur. İkinci yaratık ölümcül darbeyi vurmak üzereyken kadın ani bir hareketle yetişir ve sert bir tekmeyle müdahale eder. Kadın cebinden büyülü bir kağıt çıkarıp yaratığın üzerine yapıştırır ancak yaratık hemen büyüyü parçalayıp kadına saldırır. Kadın çevik bir hamleyle ip çıkarıp yaratığın bacaklarına dolayarak onu kontrol altına almayı başarır. Tehlike geçmiş gibidir ama adamın karnı devasa boyutlara ulaşmıştır. Birkaç gün sonra adam karnında dayanılmaz ağrılar hisseder, yumurtadan çıkan bebeğin doğumu yakındır. Kadın ise doğumu nasıl gerçekleştireceğini bilemez ve panikle çare aramaya başlar.